Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Türk Hava Yolları hissemizde sizlerle beraberiz. Arkadaşlar burada al ve sat sinyal indikatörlerinin çalıştığını görmekteyiz. Fakat bu al ve sat sinyal indikatörleri birazcık hatalı demeyeyim de kendine bakarsanız arkadaşlar çok birbirine yakın olduğu için doğru sonuçlar vermeyebilir. Genelde bu MACD kırılımlarının da yaşanan, bu da tam birazcık olumsuz senaryoda yaşanan bir al ve sat sinyal indikatörünün birbirine yansıması. Ama bugün gayet güzel bir yükselişe %4.49'luk bir yükselişe imza attı arkadaşlar. Bununla beraber MACD'nin güzel senaryosu, sarı ve mavi çizgimizin güzel senaryosu fiyatında yukarılara doğru tırmandığını görmekteyiz. Şimdi şöyle gerilere bakarsak bir sürü kırmamız gereken aslında direncimiz var arkadaşlar. Bu dirençlerin ilkini söyleyeyim sizlere. 258.6 ve şurada bir tepe noktamız daha var. 262.9'dan önemli bir dirençlerimiz geçmekte. Destek olarak bakarsak eğer 249.7'den önemli bir destek, daha da aşağılarda bir çalışma olursa 242.9'dan önemli bir destek geçmekte. Buralara dikkat edelim. İlerleyen günlerde takip edelim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça